Evet arkadaşlar, Gezen Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle CuteCut diyeyim. Böyle bir uygulama var. Editleme üzerine. Ve video birleştirme, yani edit. Bunu size tanıtacağız bugün. İsterseniz başlayalım hemen. Evet, gördüğünüz üzere Create video, Trim video, herhalde bu kesiyor. Video bu şey MP3'ten şey geliyor. Bu bizim işimize yarayacak şey Merge video. Şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar, yeşil olana. Burada zaten bir şeyler geliyor. Siz import video diyorsunuz. Şuna tıklayıp. Zaten buradan geliyor işte Dropbox, fotoğraflar, galeriden açıyorsunuz. Açılırsa. Evet, açıl. Gördüğünüz üzere işte bakın ben bir tane burada editledim. Bir tane şeyim. Diyelim bunu alıyorsunuz. İlk hangisi olmasını istiyorsanız onu koyuyorsunuz. Sonra başka bir tane daha koyuyorsunuz. Hadi koyduk şunu. Bir daha bunu koyalım. Tamam. Bir böyle, bir böyle, bir öyle olsun. Sonra bunu böyle şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Dinleyin isterseniz. Bunu öylesine çekmiştim. Öyle boş boş bakıyorum arkadaşlar. Siz bakmayın. Bunu böyle bir daha verecek. Evet, gördüğünüz üzere bir daha baştan başlattı. Bunu editlemek istiyorsanız şuraya tıklıyorsunuz. Şu sağ üst köşeye ok işaretine tıklıyorsunuz. Default Resolution yapıyorsunuz. Burada zaten exporting yazıyor. Bizim 3 tane dosyamız olduğu için burada 3 gösteriyor. 3 defa dolu bir şey yapacak. Tabii ben bunu yapmayacağım. Siz bunu bekleyeceksiniz. Evet. Böyle bekleyeceksiniz.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunduk. Bugün sizlere Cutecut'u tanıttık. Daha değişik videolarla görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.